Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hayli can yakıcı bir sorunu konuşmak istiyorum. Ebeveynle gençler arasındaki çatışmalar. Yani her genç insan olan evde olacak diye bir şart yok ama genci olan birçok evde ebeveyn ile, anne babalar ile genç, gençler arasında bu çatışmalara, gereksiz gerilim ve didişmelere şahit oluyoruz. Hani en yakınlar arasındaki çatışma olduğu için de gerçekten de çok fazla can yakıyor. Hatta bazen bütün akrabayı talikatı bile içine alabiliyor. Genç insanla ebeveyn arasındaki bu çatışmalar. Hepimiz birbirimizi anlamanın, anlaşmanın temeli olduğunu biliyoruz. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa diyoruz lafa gelince. Ama bir türlü birbirimizi anlamaya, anlaşmaya yanaşmıyoruz gerçek hayatta. Bunu en çok da gençler ve anne babalar ihmal ediyorlar. Sevgili arkadaşlar, gençlik dönemi insanlık tarihinde nispeten yeni bir dönem. Eskiden delikanlık vardı, gençlik diye bir dönem yoktu. Akıl bari olunduğunda insanlar hızla yetişkin kategorisinde değerlendirilirdi. Yetişkin topluma katılırlardı. Ama modernlikle birlikte tahsil yaşı, toplumdaki iş bölümü uzayınca Meslek edinme gecikince gençlik diye bir dönem ortaya çıktı. Dolayısıyla bu dönemin özelliklerini pek bilmiyoruz biz. Şimdi ebeveynle konuşsak, çocuğunuz çocukken aynı mıydı, emekleyen çocukken konuşmaya başladığında, yürümeye başladığında aynı mıydı desek pekala bu değişimi e, fark ettiğini görürüz. Bunu anlar. Ama gençle didişmeyi nedense bir türlü gençlik döneminin özelliklerini bilmediğimiz için bırakamıyoruz. Bilemiyoruz. Genç insan hep öyle kalacakmış gibi sanıyoruz. Halbuki gençlik dönemi de insanın gelişiminde bir evre sadece. Nasıl çocukluk farklıysa gençlik de farklı. Genç insan da gün gelecek yetişkin olacak. Yetişkin olduğunda da nasıl gençlikte çocukluk özelliklerini bırakmışsa yetişkin olduğunda da gençlik özelliklerini bırakacak. Bu bu kadar basit. Sadece bunu bildiğimizde bile. Yani gençlik dönemindeki bu özellikleri. Nasıl emekleyen çocuğun yürümeye başladığında tekrar emeklemeye dönmeyeceği gibi genç insanda yetişkin olduğunda belli bir yaşa geldiğinde bütün bu özellikleri bırakacağını, annesi gibi düşünüp davran, annesi babası gibi düşünüp davranmaya başlayacağını bilsek bile mi gerilim birazcık da hafifler. Sevgili arkadaşlar, sevgili gençler, sevgili anne babalar. Gençlik döneminin bir özelliği var ki onu bilmek de ortaya çıkan birçok çatışmanın panzehri gibi duruyor. Gençlik döneminin birinci vazifesi insanın kendi bireyliğini ortaya koyması bir kimlik sahibi olmak için didinmesidir çalışmasıdır, çaba göstermesidir. Gençlik dönemindeki bütün çaba odur. Kendisini ayrı bir şahsiyet olarak toplumun huzuruna sunabilmek, bir kimlik edinebilmek. Bunu yapabilmesi için anne babasından biraz ayrışması ve pek tabi olarak anne babasını birazcık daha ee, onlarla ilişkilerinin değer kaybetmesi gündeme gelebilir. Yani anne babasını arkadaşlarından nasıl diyeyim arkadaşlarını anne babasından daha yay tutabilir. Arkadaşları ve arkadaş grubu gençlik döneminde insan için en vazgeçilmez kişiler haline gelebilir. Anne babalarından bile daha önemli hale gelebilir. Niye böyle olurmuş? Çünkü kendi kimliğini ortaya koyabilmesi için biz ona uygun bir ortam gerekir. Bu ortam arkadaş ortamıdır. Akran gruplarıdır. Akran grupları gençlik dönemindeki en önemli vazifeyi yerine getirdiği için de en değerlidir. Arkadaş grubunun normları, arkadaş grubunun değerleri, modalar, markalar, fan kulüpler arkadaş grubunda cereyan eden genç için ister istemez önemli hale gelir. Ama bütün bunları niye yapar genç? Kendi kişiliğini, kimliğini edinebilmek için. Edindiğinde tekrar e, her şey yerli yerine oturacaktır. Genç insan yetişkin haline geldiğinde bakacağız ki o da anne babası gibi, yetişkin toplumu gibi düşünmeye başlamış, davranmaya başlamış. O yüzden bu arkadaşlarını bizden daha iyi tutuyor, arkadaşlarını ailesinden daha çok önemsiyor gibi kaygılardan kurtulmamız lazım. Emekleyen çocuk nasıl eşyaları döküp saçıyorsa, genç insanda arkadaş grubunu öne aldığı için ailesini biraz hırpalayabilir. Ama bu geçicidir. Yürümeye başladığında, yetişkin olduğunda bütün bunlar bitecektir. Umarım bu konuşmalar genç arkadaşlarında, anne babalarında kendi durumlarını görmek için biraz işe yarayabilirler. Hadi şimdi bir koşacak.